Diyorlar Rızalarım kanlıyor lazım.
Tamam yavrum. Şu anda netleşmediği gibi bir de saflar sıklaştı.
Kanlıyor lazım. Bunların hepsi kalarım.
Enes şu kapıyı kapatsana.
Baraj, garaj, tara.
Enes.
Anne video çok.
Ebru'nun üç oyu var.
Dro, baraj, garaj.
Esra'nın da üç oyu oldu.
Bize bize taraş, garaj.
Furkan'ın iki oyu var.
Arma kaldığımız yerde baraj, garaj.
Özgür'ün bir oyu var. Şu anda oylamadan kurtulan tek kişi Ayyüce.
Mahallelerinde garaj, baraj.
Tabii ki Berker'den sonra. Şimdi bakalım Duygu'nun oyları bizi nereye götürecek?
İkinci videomuzu geçiyoruz arkadaşlar. Biliyorum kafamızı yoruyorlar, biliyorum.
Ama çok yakın gidiyor.
Biliyorum kafamızı yoruyorlar, biliyorum.
Biz paralel evrende mi yaşıyoruz acaba? Ayyüce'ye kimse oy atmıyor.
Biliyorum kafamızı yoruyorlar, biliyorum.
Çok şey değişti iki haftada.
Biliyorum kafamızı yoruyorlar.
Fırtına geçsin geçmesin, can sıkılsın sıkılmasın, yağmur yağsın, bulut açmasın şey yapsın, güneş doğsun.
İkinci videomuz yoruyorlar, biliyorum, biliyorum kafamızı yoruyorlar. Sizi ola biliyorum.
Ayyüce değil, Ayyüce değil.
Sizi ola bile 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 kızı kızı bıcaba.
Furkan ve Emir sadece tabağa oy verdi. E, kusurlarına bakmayın.
Kafama sakin, yatıyorum tatil.
Normal bir şey yani.
Biliyorum, biliyorum. Kafamızı yoruyorlar, biliyorum. Biliyorum.
Potada yine beraber görünüyor.
Kafamızı yoruyorlar, biliyorum. İkinci şarkımız.
Evet, şu durumda Emir'in dört oyu var.
Ay üçüncü şarkımız. Bingo, arabaya bingo.
Ebru'nun, Furkan'ın ve Esra'nın üç oyu var.
Sana sana kingo.
Özgür bir oyla.
Mana lingo.
Ya sen ne
Şimdi
Kingo,
yapıyorsun?
Berker'in oyları
kingo. Na banga zingo, zingo na zingo.
Emir'e oy verirse zaten köyün gitmesi garanti. Ama diğer üç oy olan arkadaşları verirse bu sefer ortalık daha da kızışacak.
Bana bana bingo na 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 bingo na zingo. Arkadaşlar bu ara ben bir şeyin üstüne oturuyorum.
Bakalım, merakla bekliyoruz Berker oylarına ne yönde kullanacak.
Ee, öyle gözüm.
Çok ilginç.
Bir de altı yaşındayım.